Herkese merhaba, ben Seda Güler Mert. Az önce açıklanan Mayıs ayı enflasyon verisini değerlendirmek isterim. Bizi ve piyasaları oldukça yukarı yönde şaşırtan bir veri geldi. Beklentimiz aylık sıfır nokta altı enflasyon olacak şeklindeydi. Piyasa beklentisi sıfır nokta sekizdi. Gerçekleşme bir nokta otuz altı olarak gerçekleşti. Hal böyle olunca da yıllık enflasyon tekrar yükselerek yüzde on birin üzerine çıktı. E, açıkçası beklentimizdeki en temel varsayım e, zayıf talebin e, fiyatlar üzerinde aşağı yönlü etki oluşturması şeklindeydi. Bunu daha çok çekirdek fiyatlar üzerinde görmeyi bekliyorduk. Buna karşılık e, gerçekleşme e, bunun aksi olduğunu, e, açıkçası düşük kapasitenin ve zayıflayan talebin e, firma fiyat ayarlamalarına ters yönde etki ettiğini görmekteyiz. Hal böyle olunca da yıllık çekirdek enflasyonun tekrar yüzde onun üzerine çıktığını gözlemliyoruz. Bunun dışında e, gıda enflasyonu da e, mevsim normallerinin üzerinde, normalde negatif olmasını beklerdik. E, yaz aylarına girerken arzın artışıyla beraber açıkçası mevsimsel negatif olması gerekirken bugünkü data sıfıra yakın, hatta bir miktar pozitif bir gıda enflasyonuna işaret ederek yıllık gıda enflasyonu da bu anlamda beklediğimizden daha yukarıda kalmasını sağladı. Hala da baz etkileri bu anlamda destekleyici olsa da yine de enflasyonda beklediğimiz düşüşün gelemediğini görüyoruz. Bunun dışında e, genel olarak zaten Mayıs ayının önemli bir konusuydu. E, Enerji fiyatlarındaki toparlanma beklentimizden çok daha hızlı gerçekleşiyor. Tek başına Brent petrol, petrol fiyatı yüzde seksenin üzerinde artış kaydetti. Hal böyle olunca bunun akaryakıt fiyatlarına yansımalarını direkt zaten Mayıs enflasyonunda gördük. E, bu anlamda enerji enflasyonunun yukarı gittiğini görüyoruz. Bu zaten beklenen bir gelişmeydi. E, ama bunların dışında ayrı gelişme olarak da e, ufak da olsa bir sigara zammının Mayıs enflasyonuna girdiğini görüyoruz. Bunun bir miktar e, kalanının e, Haziran'a da sarkması gerekecek. Bunlar dışında farklı gelişmeler olarak e, açıkçası hem vergi ayarlamaları hem de son dönemdeki bu e, fiyat ayarlamalarının getirdiği etkilerle mevcuttaki enflasyon beklentimiz üzerinde yukarı yönlü e, risklerin belirginleştiğini görmekteyiz. Şu an için beklentimiz yıl sonu için yüzde yedi buçuk ama hem bugünkü veri hem de petrol fiyatlarındaki hızlı ayarlama hem de e, bahsettiğim vergi düzenlemelerinin getirdiği etkilerle yaklaşık bir puanlık bir yukarı yönlü etki olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada e, tahminimizi de güncellememiz gerekecek.